Kozmetik ve dermokozmetik. Bunlar arasındaki fark nedir? Hiç düşündünüz mü? Peki doğal ve sentetik içerikli ürün nedir? Bunların birbirlerine üstünlüğü var mıdır? Bugünkü videomda bu kavramları anlatacağım. Eğer ilginizi çekiyorsa bir yere ayrılmayın ve videoyu izlemeye devam edin. Merhaba, videoma hoş geldiniz. Kozmetik kavramı insanlık tarihi kadar eskidir. Kozmetikler genel görünüşü iyileştirmek ve korumak amacıyla dünya genelinde geniş çapta kullanılan faydalı ürünlerdir. İlaçlar hastalığı önlemek ve tedavi etmek için kullanılan veya vücut yapısını ve bir fizyolojik fonksiyonunu etkileme amacında olan bileşikler olarak tanımlanırken, kozmetikler ise cildin görünüşünü terapötik fayda sağlamaksızın güzelleştiren ve temizleyen maddeler olarak tanımlanmışlardır. Bu iki alanın sınırındaysa bir gri alan vardır ki bu da kozmesötikler olarak tanımlanır. İlk kez 1946 yılında FDA tarafından kullanılan kozmesötik terimi tedavi edici özellikleri olmayan kozmetiklerden farklı olarak tedavi edici özelliği olan ürünleri tanımlamıştır. Kozmesötik terimi tam anlamıyla istenilen kozmetik sonuca fizyolojik etkiyle ulaşan deri ve deriye bağlı oluşumların yapı ve fonksiyonlarını olumlu yönde etkileyen, biyolojik aktivitesi olduğu iddia edilen madde ve ürünlerdir denilebilir. Amerika'da kozmesötik terimi kullanılırken Avrupa'da ve bizde, yani ülkemizde dermokozmetik tabiri daha yaygın olarak kullanılmakta. Bu ürünler ülkemizde ve birçok dünya ülkesinde reçetesiz satılabilmektedirler. Yani dermokozmetikler hem fizyolojik değişiklik yaparlar hem de kozmetik işlevi gösterirler. Bu nedenle cildimize dermokozmetik ürünler kullanmak önemlidir. Çünkü cilde bakım yaparken aslında tedavi de eder dermokozmetikler. Tamam, kozmetik ve dermokozmetikler arasındaki farkı biliyoruz artık. Peki şimdi de bu ürünleri alırken dikkat etmemiz gereken başka bir konudan, içeriklerine bakıp okumaktan bahsedeceğim. Çünkü içerik okumak için ille de eczacı olmanız gerekmiyor. Siz de içerik okuyabilirsiniz. İçerik listesi aldığınız ürünün kutusunda yazmak zorunda. En yüksek konsantrasyondan en düşüğe şeklinde sıralanmak zorunda. Ancak %1'den düşük içeriklerde sıra gözetilmez ve listenin sonlarında sırasız şekilde bulunabilirler. Genelde ilk 5-6 içerik ürünün %80'ini oluşturur. Diyelim ki bir ürün almıştınız ve kutusunu attınız. Yine imdadımıza teknoloji yetişiyor. İnternette içerikler hakkında bilgi veren siteler var. Bunlardan benim en çok kullandığım iki site CosDNA ve Paula's Choice siteleri.
Elinizdeki ürünün içeriğine bu sitelerden bakabilirsiniz. Örneğin CosDNA sitesine girin ve elinizdeki ürünün adını yazın. Çıkan ürünler olacaktır. Bunlardan birine tıklayın. İçerik karşınıza çıkar. İçeriğin karşısında fonksiyonu da yazar. Mesela akne kısmında komodojenik oranlarını görebilirsiniz. Komodojenik akne yapıcı demekti. Akne videomda bundan detaylı bahsetmiştim. Komodojenik içerikte oran 3'ten düşükse problem yok demektir. İçeriğin irite ediciliği kısmında cildinizi tahriş edip etmeyeceği yazar. Güvenilirliği ile ilgili kısmı da safety kısmından kontrol edebilirsiniz. Güvenilirlik için 4, 5, 6'dan sonra alarm var demektir. İçeriğin listenin kaçıncı sırasında olduğu da bu durum için önemlidir. İlk 5-6 içerikten sonraki içerikler için güvenilirliğin puanlaması pek önem arz etmez. Evet, artık nasıl içerik okuyacağız bunu da biliyorsunuz. Gelelim doğal ve kimyasal içerik farkına. Doğal içerikler genellikle doğal yollarla elde edilen içeriklerdir. Kimyasal içeriklerse laboratuvar ortamında elde edilen içerikler. Günümüzde bütün dünyada bitkisel ürün kullanımına geri dönüş ve yaşamın doğal şartlarını benimsemeye yöneliş var. Bu eğilim kişisel bakım endüstrisine de bitkisel ürün içeren kozmetiklere olan ilgi artışı olarak yansımakta. Ancak bana kişisel kanaatimi sorarsanız ikisi arasında fark yoktur. Hatta şunu söylemeliyim, Eczacılık Fakültesindeyken hocamın verdiği örnekti bu. Mesela aspirin içerisinde asetil salisilik içeriği taşıyan söğütten elde edilir. Tutup da ateş düşürmek ya da ağrıyı kesmek için asetil salisiliğe ulaşmak için aspirin yerine söğütün kısımlarını kullanırsak yani aynı etkiyi göremeyiz. Hatta asetil salisilik asit laboratuvar şartlarında söğütteki diğer bileşenlerden ayrıştırıldığı için daha güvenilirdir. Bu nedenle doğal içerikler daha iyi ve güvenilir, kimyasal içerikler öyle değildir furyası çok da doğru değildir esasen. İkisinin de yerleri farklıdır. Hatta kimi kişilerde doğal bitkisel içerikli ürünler hassasiyet oluştururken sentetik ürünler, kimyasal ürünler çok daha iyi gelebilir. Evet, bugünkü videomda size kozmetik ve dermokozmetik, diğer adıyla kosmesötikler arasındaki fark nedir? Bundan bahsettim. Artı kimyasal içerik, doğal içerik, bunlar arasında terapötik anlamda fark var mıdır? Bunlardan bahsettim. Söyleyeceklerim bundan ibaretti. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Şimdilik hoşça kalın, sağlıkla kalın.